Merhaba sevgili dostlar. Ben Aralık'taki bu gökyüzünü, özellikle de on dokuz Aralık sonrasını iki bin yirmi ikiden beri bekliyorum. Bu açı kalıbı, Jüpiter'in Boğa'daki son demleriyle Uranüs'ün ani sıçrayışını birleştiren o eşsiz üçgen, daha önce hayatımızda bir kez bu denli keskin olmuştu ve o dönem hayatı bambaşka yöne giden, adeta küllerinden doğan, adeta sıfırdan milyonerliğe yükselen insanlara tanıklık ettim. Bu bir abartı değil, bu gökyüzüyle kurduğum on beş yıllık ilişkinin bana fısıldadığı en güçlü kehanettir. Kimi zaman bir astroloji haritası bir insanın tüm kaderini tek bir anda değiştirecek gücü barındırır. Ve on dokuz Aralık iki bin yirmi beşten sonraki o üç hafta tam olarak böyle bir zaman dilimine işaret ediyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu bir lüks değil, bu bir zorunluluk ve bu değişimin en tatlı meyvelerini toplayacak beş burç var. Bu enerji o kadar keskin ki tarihin tekerrür ettiğini bizzat kendi danışanlarımın haritalarında görüyorum. Bu dönüşüm özellikle maddi ve kariyer alanında olacak. Eğer sen de bu büyük dalgayı yakalamak istiyorsan nefesini tut ve izle. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen abone ol. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Biz burada sadece yıldızları okumuyoruz. Aynı zamanda o yıldızların bize sunduğu kadersel kapıları nasıl açacağımızı, doğru zamanda nasıl hareket edeceğimizi de öğreniyoruz. Unutma, bilgi güçtür ama uygulanmış bilgi servettir. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Bu kadar bilgiyi sadece YouTube'a sığdırmam mümkün değildi. Gelen taleplerden sonra tüm astrolojik ve numerolojik enerjileri detaylarıyla yazdığım, yıllardır tuttuğum notlarımdan derlediğim rehberimi hazırlamaya karar verdim. Kitapta şanslı günlerden ritüellere, tüm kadersel tarihler ve enerji sıçramaları mevcut. Kısıtlı bir süre için bu paha biçilmez bilgiyi üç yüz elli T L yaptım ve bu fiyat uzun süre kalmayacak. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap. Şimdi gelelim o kaderi baştan yazılan beş burca. Unutmayın, burada vereceğim tarihler ve ritüeller sadece yüzeyde gördüğünüz klasik burç yorumları değil. Bunlar Jüpiter ve Uranüs'ün dansının size özel fısıltıları. Her bir burcun finansal ve ruhsal kodlarını yeniden yazıyoruz. Boğa, gayrimenkul ve aile mirasından gelen sıçrama. Boğalar on dokuz Aralık'tan itibaren enerjiniz odağını mülkiyet ve aile köklerine kaydırıyor. Jüpiter hala burcunuzda ancak dördüncü evinizdeki Uranüs etkileşimi size beklemediğiniz bir mülk satışı, aileden kalan bir arazinin imara açılması veya babadan anneden gelecek devasa bir sermaye desteği vaat ediyor. Özellikle kadın boğalar için evlerini dekore ederek veya kiralayarak elde edecekleri yan gelirler bir anda ana kazanca dönüşebilir. Erkek boğalar ise aile şirketlerinde veya baba mesleklerinde yapacakları teknolojik bir devrim sayesinde servetlerini ikiye katlayacaklar. Sizin en şanslı günleriniz yirmi iki yirmi beş Aralık arası. Olumlama cümleniz, köklerimden gelen bereket ve toprağımın değeri her geçen gün katlanıyor. Ben zenginliği hak eden bir mirasçıyım. Aralık ritüeliniz, küçük bir kavanoza bir miktar toprak ve bir adet altın renkli takı veya bozuk para koyun. yirmi iki Aralık gecesi bu kavanozu pencere kenarında bekletin ve bereketin eve dolmasına niyet edin.
Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Unutma, paylaşılan niyet güçlenir. iki. Akrep. Uzak ülkeler ve akademik başarıdan gelen para. Akrep, sizin için on dokuz Aralık'taki bu büyük enerji sınırların ötesini işaret ediyor. Jüpiter'in dokuzuncu evinizdeki konumu size yurt dışı kaynaklı bir iş teklifi, uluslararası bir ticaret onayı veya akademik bir çalışmanızın yüksek teliflerle satın alınması fırsatını getiriyor. Kadın akrepler, dijital platformlarda verecekleri eğitimler veya yayınlayacakları makaleler sayesinde dolar veya euro bazlı bir gelir kapısı açabilirler. Erkek akrepler içinse turizm, lojistik veya ithalat-ihracat alanında yapılacak ani bir görüşme, hayat boyu sürecek bir finansal istikrarın kapısını aralayacak. Sizin sektörleriniz, uluslararası hukuk, yüksek eğitim, global ticaret, dijital göçebelik. Kadersel tarihleriniz yirmi dokuz Aralık bir Ocak arası. Olumlama cümleniz, sınırları aşıyorum ve evrenin her köşesinden gelen zenginliği kabul ediyorum. Vizyonum bana servet getiriyor. Aralık ritüeliniz, mavi bir kağıda gitmek istediğiniz veya iş yapmak istediğiniz ülkenin adını yazın ve üzerine bir tutam tuz serperek katlayın. Bu kağıdı yılbaşına kadar cüzdanınızda saklayın. Bu söylediğim şeyler sadece yüzey. Asıl detaylar kitapta. Gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, hangi saat diliminde ne yapılmalı, nasıl harekete geçilir tek tek yazdım. P D F olarak anında telefonuna geliyor. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan, videoyu aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, eyleme geçmek, enerjiyi aktive etmek önemli. Hemen yorumlara gel ve hazırım yaz. Bu evrene gönderdiğin en güçlü niyet olacak. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen beğen, yorum yap ve paylaş. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Unutma, o kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırma. Bunlar sadece burçların değil, hayatının da dönüm noktaları. üç. Aslan. Spekülatif yatırımlar ve şans oyunlarından gelen sürpriz. Aslanlar, on dokuz Aralık sonrasında gökyüzü sizin için risk almanın ödüllendirileceği bir alan açıyor. Jüpiter'in beşinci evinizdeki etkisi, borsa, kripto paralar veya yaratıcı projeleriniz üzerinden size beklenmedik bir nakit akışı sağlayabilir. Kadın aslanlar bir hobilerini markaya dönüştürerek veya eğlence sektöründe alacakları bir görevle büyük paralar kazanabilirler. Erkek aslanlar içinse riskli görünen bir yatırım aracının bir gecede yaptığı sıçrama tüm borçlarınızı kapatmanıza ve yeni yatırımlar yapmanıza olanak tanıyacak. Sizin sektörleriniz borsa, oyun geliştirme, sahne sanatları, çocuk eğitimi. Şanslı günleriniz üç altı Ocak arası. Olumlama cümleniz, şansım her zaman yanımda ve cesur adımlarım bana muazzam maddi kazançlar sağlıyor. Aralık ritüeliniz, bir adet parlak sarı mumu yakın ve ışığına bakarak cüzdanınızın dolup taştığını hayal edin. Mumu söndürmeden önce bolluk duanızı edin. dört. Kova. Sosyal çevre ve projelerden gelen büyük sermaye. Kova, sizin için bolluk, üye olduğunuz dernekler, vakıflar veya arkadaş çevrenizden geliyor. Jüpiter'in on birinci evinizdeki konumu size bir projeniz için bulunacak devasa bir fonu veya etkili bir dostunuzun referansıyla açılacak çok karlı bir kapıyı işaret ediyor. Kadın kovalar bir topluluk liderliği yaparak veya sosyal bir ağ kurarak bu ağın finansal gücünden yararlanabilirler. Erkek kovalar içinse bir arkadaş grubuyla girilecek ortak bir iş girişimi kısa sürede tahmin edilenin üzerinde bir büyüme sergileyecek. Sizin kadersel tarihleriniz yedi Ocak on Ocak arası.
Olumlama cümleniz: Çevrem ve dostlarım benim bereket kanalımdır. Sosyal gücüm servete dönüşüyor. Aralık ritüeliniz: Yeşil bir ipe yedi düğüm atın ve her düğümde bir finansal hedefinizi söyleyin. Bu ipi bileğinize bağlayın veya çantanızda taşıyın. beş. Başaklar. İş ortamında devrim ve maaş artışı. Başaklar, sizin için büyük finansal sıçrama her gün gittiğiniz iş yerinizden veya yanınızda çalışan insanlardan geliyor. Jüpiter'in altıncı evdeki etkisi size beklediğinizden çok daha yüksek bir maaş zammı, pozisyon değişikliği veya verimliliğinizin ödüllendirilmesi olarak dönecek. Kadın başaklar bir sağlık veya hizmet projesini hayata geçirerek bu alanda otorite olup ciddi paralar kazanabilirler. Erkek başaklar içinse iş yerindeki bir krizin yönetilmesi sırasında gösterilen üstün başarı, yönetimin size özel bir prim veya ortaklık payı teklif etmesini sağlayacak. Şans tarihleriniz on iki on beş Ocak arası. Olumlama cümleniz: Günlük emeğim en yüksek değerle karşılık buluyor. İş yerim benim zenginlik kaynağım. Aralık ritüeliniz: Çalışma masanıza küçük bir kase pirinç ve bir miktar tarçın koyun. Bu karışımı iş yerinizin bereketini artırmak için saklayın. Diğer burçlar nerede diye soran sevgili takipçilerim, biliyorum, haritanızın en önemli parçası burcunuz. Eğer Koç, İkizler, Yengeç, Terazi, Yay, Oğlak veya Balık burcundaysanız sizin kadersel hazırlığınız şu an arka planda yapılıyor. Hemen kanalımızdaki Aralık ayı burç yorumları ve haftalık burç yorumları videolarını izleyerek bu dönemi nasıl en verimli şekilde kullanabileceğinizi detaylıca öğrenebilirsiniz. İkizler ve Yaylar on dokuz Aralık'taki bu iletişim açısını kaçırmayın. Çünkü bu Şubat iki bin yirmi altıdaki büyük imzanızın ön hazırlığı. Yengeçler, ilişkilerdeki dengeyi sağladıkça parasal akışınız düzelecek. Oğlaklar, kişisel disiplininiz sizi Nisan iki bin yirmi altıda zirveye taşıyacak. Balıklar ise hayallerini somutlaştırma aşamasındalar. Bu yüzden abone kalın. Bu kanal sizin için bu bilgileri saklıyor. Genel olumlama. Ben eski enerjiyi serbest bırakıyor ve yeni, güçlü, bereketli enerjiyi hayatıma davet ediyorum. on dokuz Aralık'tan itibaren en yüksek hayrıma olan tüm bolluk, zenginlik ve sağlık bana kolaylıkla geliyor. Ben evrenin bana sunduğu tüm nimetleri şükranla kabul ediyorum. Ritüel. on dokuz Aralık gecesi evinizin kapısının eşiğine bir tutam tuz ve şeker serpin. Bu negatif enerjiyi kovarken tatlı ve bereketli fırsatları içeriye davet eder. Sabah bu karışımı süpürüp doğaya bırakın. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin, senin inancın çok önemli. Unutma, kendi hayatının kahramanı sensin ve yıldızlar sana yolu gösteriyor. Paylaşarak bu bolluk enerjisini daha da çoğaltıyoruz. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Bu, Jüpiter'in gölgesinde kalan o kadersel döngüyle ilgili. Gezegenlerin finansal sistemler üzerindeki bilinmeyen etkilerini ilk defa burada konuşacağız. Ve bu bilgi size piyasaların gizli anahtarını verebilir. Sakın kaçırma.